Evet. Ne? Bakayım. Bakayım. Hı. Ne? Açtım. Dur şimdi. Hmm. Kedi istedi, dur. Kedilere şey edeceğiz. Şey ettim şu. Kediler, kediler, kedi. Evet. Hı. Chat'e at bakayım. Space yok. Dur bakayım. Ha. Dur bakayım küçük küçük kedileri. Bu bir. Bir dakika. Mesaj değil. E-posta. E-posta. E-posta yolluyoruz. Efendim. Bu. Evet. Bu. Tıklıyoruz. Gönderemiyorum lan. Eh, geldin mi? Ne gelmişsin? Eh. Ulan hocam. Benim soktuğun durumlara bak. Evet, teknoloji cahili ben ve kedi fotoğrafları. Kedi fotoğrafları kazanıyor. Şu an. Abi mikrofonu açmadım. Açmamışım. Kedi fotoğrafları kazanıyor şu an. Bana karşı. Küçük kediler, kedilerin fotoğrafları bile kedilere kadar sevimli oluyor. Buyur. Yok. Of, bir tut. Dur bakayım. Gene peder pederim bir şey. Bir dakika şu sesi kapatayım. Allah'ım ya Rabbim ya. Yani kuzen çok ciddiyim. Kıskanıyor yani. Çok çok ciddi bir şekilde kıskanıyor yani.
Yani abim. Tamam tamam. Ay. Bakalım. Evet. Hatırlayacağım bakalım. Evet. Hmm, tamam tamam. Bucan gene senden işim. Açık istiyorsan açık kalsın. Ha, açık kalsın. Ben, ben gideyim. Ay. Bucan pederin gene işleri. Yine. Tamam tamam geliyorum. Abi. Ha bak Bucan kaç dakika oldu ya? Bak, Yayın, yayın başlayalı kaç dakika oldu yani? İki dakika sa- duramadı ya. İki dakika ya. Bak çayımı daha yeni doldurdum Bucan. Bak bak. Yani çayımı daha yeni doldurdum. Şimdi şey istiyor. Tısı buna su koy. Neyse. Neyse. Sen e, şey yap. e, Ben şeyleri ekliyorum. Tamam mı? E, şu günlük izleneceklerde şey var. Onu onu aç sen kuzucuğum. Seviyor seni abi. Hadi bakalım. Uh, uh. Tamam acele etme. Ta- tamam.